Ha işte. Ben dedim sana.
Burada dönüyor muyuz? Ne oldu Curse'e?
Ha? Üşendim. Hazırda altı bir setim vardı dedim. Onu kullanayım bari. O boss map de geldi. Ya adamlar benim içimden geçti oğlum.
Kaçarız oğlum amına koyayım.
Boşu boşuna set kaybettik. Nasıl kaçacaksın? Etrafını çeviriyorlar senin.
Tamam niye bağırıyorsun? Bağırma bana amına koyayım. Gel tamam.
Bağırmıyorum, bağırmıyorum. Hayır oğlum, ben öyle bir şey demedim.
Bugün sana daha farklı bir hikaye anlatacağım Emirhan.
Ne anlatacaksın?
World of Warcraft.
Hayır.
Aa,
Ah! Ah! Ah!
aa. Ne oluyor?
Tamam, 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tecavüz nokta com.
Oh! Ağzıma ağzıma vuruyor.
Reis o kitap çıktıysa bana versin. İyi.
Kanka yüz altmış üç K. Kolaydı bu arada ya. Oğlum bir tane daha attı lan.
Deke köpek yavru. Uf, üç yüz elli iki heal'liyorum Emirhan. Haberin olsun.
Kanka gece on ikiden beş buçuğa kadar edit yaptım. Ama bir tane daha yavru. Oğlum üç yavru oldu ha.
What, what is your gender?
Ama mekanik.
I'm a mechanic.
<laughs> What is your gender?
I'm a, I'm a mechanic. E, e, what, what is your, what is your gender? Lan amına F kız anlatacak moruk.
Ama mekanik.
Gideceksin ondan sonra ne kadar güzelmiş lan tanıyacaksın ya. Böyle olacak bitecek amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Veriyorum. Borno.
Merhabalar efendim. İlişki tavsiyesi veriyormuşsunuz, doğru mu?
Doğrudur. Peki sizin sevgiliniz var mı?
Kaç ilişkiniz oldu?
Hiç olmadı. Hiç olmadı.
<laughs> Ben de beyazım.
Ya ben öyle düşünüyorum moruk.
Ne kadar ne kadar çok ortak noktamız var.
Bana, bana kalırsa bizim ülkemizdeki imamlar paladin olmalı ve dini komando ile yaymalılar.
iki yüz otuz sekiz K.
Abi
Keselim. elli K fame, Allah bereket versin. Tamam, ayılıyorsun.
iki saniye, bir saniye sonra. Tamam geldim.
Bana acilinden heal basman lazım Kardo.
Sakin ol.
Birini kestim ben.
Hemen şunu yıla çeviremedim. Kesin mi?
Az, az canı kaldı. O benden kaçamaz bu saatten sonra.
Öldü.
Biri Fire Staff'tı bu arada. Değil mi? Bak gördün mü?
Ölme.
Gidip alakası yok amına koyayım.
Oo.
Ben heal...
Evet.
Ne oluyor lan? Ruhumu aldılar. Galiba. Şövalye lütfuna baksana. Bir mavi.
Evet. Al geldi adamlar geldi.
Oo. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yarak yok, adamlar beş üç amına koyayım. Skill'imin gelmesi var biraz.
Oha. Tek yedim amına koyayım.
Tamam baba. Yarra yemiş işko. Ben de öldüm.
Tek attı lan herif bana. bin iki yüz vurdu herif amına koyayım.
İşte kanka. Böyle bir yer burası da. Görüşürüz.
Yarışırız. <laughs>
<laughs>
Ne abisi lan? Ben senin bu?
A, a, a- abla.
Kız kardeşin şey işte, sen, seni öldüren bu işte.
Abla yanlış anladın, yanlış anladın.
Uçma.
Vallahi kolaydı bu arada ya. Yavru çık. Yo yo yo. Oğlum, bas git lan.
Leke köpek yavru.
Bir tane daha attı lan.
Oğlum bak Lee Sin, Lee Sin olurum ha.
Kocam dedin lan. Sana dedim galiba şeyde.
Zınk bana dedim bana.
Zınk.
LoL'de. Oğlum bugün bir LoL maçı gireyim dedim.
Li, Li, Lee Sin oldu oğlum.
Sana attığım şeye bak.
Bak oyunun ortasında.
Ne oldu lan?
Sa- sana attığım şeye bak.
Yolun ortasında. Bak.